Evet, şimdi arkadaşlar gazların kısmi basınçlarının yasasına geldik. Gazlarla ilgili toparladık. Difüzyon, kısmi basınç, arkasından öz kütleyi anlattık. Şimdi kısmi basıncın önce anlamını söyleyelim. Ne demek kısmi basınç? Gazların kap içerisinde birden fazla olma durumlarında kaba uyguladıkları bireysel basıncı biz kısmi basınç diyoruz. Aynı sıcakta gazlar karışımında gaz karışımı için hesaplanan bir basınçtır. Aslında bu normal gaz yasasından çıkartılan, yani formülize etmemize bakmayın. Bir toplam mol sayısına karşılık bir toplam basınç, bir de herhangi bir gazın mol sayısına karşılık onun basıncını yaptığımız bir hesaplamadır. <clears throat> Gazların kap içerisindeki mol kesirleriyle toplam basıncın çarpımı. Peki mol kesri ne demek hocam derseniz, bir gazın kendi mol sayısının toplam mol sayısına bölümüdür. Kapta bulunan gazların mol kesirlerinin toplamı da daima bire eşittir. Şimdi sabit hacimli kaplarda özellikle kaba başka tür bir gaz eklenmesiyle ilgili hemen yorumumuzu yapalım. Mesela sıcaklık sabit, kaba A gazı eklenirken, eklenirse kapta A gazı varken A'nın kendi mol sayısı artacak ama toplam mol sayısı da artmasına rağmen kendi mol sayısındaki artıştan dolayı A'nın kısmi basıncı artarken B'nin kısmi basıncında hiçbir değişim olmayacak. Peki sabit basınçlı bir kapta yapmış olsak bu uygulamayı nasıl olur hocam derseniz, demek ki size söylediğim şey çok önemli. Gazların bulundukları kabın içerisindeki e, konumlandırılması sabit hacimli kapta mı, sabit basınçlı kapta mı? İşte buna çok fazlasıyla önem verin arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta getirip A gazını eklediğimiz zaman A gazının bu sefer yine kısmi basıncı artarken bakın B'ninki ne yapıyor? Azalıyor. Toplam basınç tabii ki yine değişmiyor. iki bin on yedide bir tane sınav sorumuz var. Yine bunu şöyle güzelce çözelim. Diyor ki dört gram helyum gazı, helyumun hemen molüne çeviriyorum. dördü dörde böldüğüm zaman bir mol helyum gazı yapıyor arkadaşlar bu. Sonra on altı gram oksijen, on altı gram O ikiyi otuz ikiye bölüyorum. O da sıfır virgül beş mol yapıyor oksijen gazının mol sayısı ve altmış dört gram S O iki diyor. S O ikinin bir mol kütlesi altmış dörde bölüyorum. O da bir mol S O iki gazı yapıyor. Sonra diyor ki kapta bunlar bir karışım şeklindeymiş. Bu gazların ideal davrandığı bilindiğine göre diyor.
Helyum ve S O ikinin kısmi basınçları eşittir. Hemen söylüyorum. Gazların kısmi basınçları mol sayıları ile doğru orantılıdır. Mol sayısı aynı olan helyum ve S O ikinin o zaman kısmi basınçları da birbirine nedir? Eşittir deriz. P helyum P S O ikiye eşit olur. Helyumun kısmi basıncı demiş. Oksijenin kısmi basıncından küçüktür. Hayır, daha büyüktür. Çünkü helyumun mol sayısı bir mol, bakın, ama oksijenin mol sayısı sıfır virgül beş mol. O yüzden helyumun kısmi basıncı oksijenin hatta iki katıdır bile diyebiliriz. Ve oksijen kütlesini iki katına çıkarttığımız zaman, yani ikinci bilgi doğru olmuyor. Oksijenin kütlesini iki katına çıkardığımız zaman karışımın toplam basıncı helyumun basıncının üç katı olur diyor. Oksijenin kütlesi de iki katına çıkarsa kapta hepsinin mol sayısı birer mol olur. Hepsinin mol sayısı bir mol. Hepsinin kısmi basıncı birbirine eşit. O zaman herhangi birinin kısmi basıncının üç katıdır dese de olur. Helyumun dediği için o da yine doğru olur. Yani bir ve üç doğru oldu. Evet, yine iki bin on dörtte yine çok güzel bir sorumuz var. Hemen bunu çözelim arkadaşlar. iki virgül sekiz gram N iki gazı varmış kapta. Kaptaki gazların özellikle kütlelerini verdiği zaman bunları tabii ki öncelikle ne yapıyoruz? Mole çeviriyoruz. iki virgül elli beş gram A gazı diyor. <clears throat> A gazının mol kütlesini bilmiyoruz tabii ki. Şimdi N iki gazının mol kesrini vermiş. N ikinin mol kesri sıfır virgül dört. O zaman ben şunun mol sayısına A mol diyeyim. Mol kesri ne demekti? Kendi mol sayısını buluyorum önce. iki virgül sekizi yirmi sekize bölüyorum. sıfır virgül bir mol N iki gazı yapıyor bu. Getiriyorum. Toplam mol sayısına bölüyorum. Yani sıfır bir artı A. Çünkü mol kesri bir gazın kendi mol sayısının toplam mol sayısına bölümü demekti. O zaman şimdi buradan hemen şöyle işlerimizi yapacak olursak, demek ki N ikinin mol kesri sıfır virgül dört, o zaman A ikine sıfır virgül altı bile diyebilirsiniz. <clears throat> N ikinin mol sayısı sıfır virgül bir, diğerindeki A dedik. O zaman sıfır virgül dört, şurası dört oldu. Artı dört A eşittir bir. sıfır virgül dördünü çıkarttığımız zaman bu ne gelir? sıfır virgül altı, A'mızın mol sayısı sıfır virgül altı bölü dört, sıfır virgül on beş mol yaptı.
sıfır virgül on beş molü de bu A gazının iki virgül elli beş grammış. Bizden ne istiyor arkadaşlar? A gazının mol kütlesi nedir diyor. O zaman buradan bir molün kütlesi kaç gramdır diyorum. iki yüz elli beşi neye bölüyorum? on beşe bölüyorum. Bu da ne gelir? yüz beş, o da on yedi, yani A'nın bir mol kütlesiymiş. Evet, şimdi geldik tekrar buradan diğer örnek sorumuza. Örnek sorularımız tabii ki bizim için çok önemli. Şekildeki sabit hacimli kaba diyor. Sabit sıcaklıkta N mol helyum gazı eklendiğinde son durumdaki toplam basınç bin milimetre civa oluyor. Buna göre bu sistemle ilgili diye sormuş. Bakıyorum kapta sıfır virgül iki mol hidrojen gazı var. dört yüz milimetre civa <clears throat> basınç yapıyor. Peki kaba bin milimetre civa olacak şekilde getirip ne ekliyorum ben? Helyum. O zaman aradaki farkı alırsak bin ve dört yüz, demek ki altı yüz milimetre civa basınç yapan kaba helyum gazı ekleniyormuş. Peki sıfır virgül iki mol hidrojen gazı dört yüz milimetre civa olduğuna göre yine biz güzel bir orantı yapabiliriz burada. Hemen orantımızı kuracak olursak, çünkü mol sayılarıyla e, daha önce de söylemiştik, gazların basınçlarını doğru orantılı her şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi o zaman hemen yapalım. Diyor ki bize e, sıfır virgül kapta iki mol hidrojen gazı var. sıfır virgül iki mol hidrojen gazı dört yüz milimetre basınç yapıyor. Eklenen helyumla bine çıkıyordu. Yani helyumun altı yüz milimetre civa basıncı. Peki kaç moldür diye hemen bunu şöyle sadeleştiriyoruz. Burası iki, burası üç. O zaman ikiler de giderse sıfır virgül üç mol kaba helyum gazı ekliyorum. Kapta sıfır virgül iki mol hidrojen gazı vardı. Getirdim ben sıfır virgül üç mol helyum gazı ekledim. Kaba eklenen helyum gazının mol sayısı sıfır virgül beştir demiş. Doğru değil. Son durumda karışımdaki hidrojenin mol kesri. Hidrojenin mol kesri kendi mol sayısı sıfır virgül iki, toplam mol sayısı sıfır virgül beş. O da ne yapar? sıfır virgül dört yapar. Doğrudur. Ve son durumdaki helyumun kısmi basıncını zaten bulmuştuk. altı yüz demiştim ona. O da yine nedir? Doğrudur. O zaman hangileri doğrudur hocam derseniz iki ve üç.
Ve diğer örneğimize bakarsak örnekteki cam balon demiştim ya size, cam balonda kap hacmi sabit olur. Aynı sıcaklıkta ideal olduğu varsayılan gazlar bulunmaktadır. Bu sistemle ilgili demiş, balonların hacimlerin arasındaki oranından bahsetmemizi istiyor. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Gazların toplam mol sayısını toplam hacimsel değere göre orantılayarak gidebiliriz. E, hacimler arasındaki oranı bulurken bize vermiş iki mol oksijen gazı. Diğer taraftan o sekiz A T M'lik bir basınç yapıyor. Hacmi V bir. Diğer taraftan bir mol helyum gazı var. O da iki A T M'lik basınç yapıyor. Onun hacmine de V iki demişiz. Biz bu gazların hacimleriyle ilgili arasındaki orantılamayı yaparken gazların zaten toplam mol sayısı üç mole eşit olacak. O yüzden sekiz çarpı P bir V bir yapıyorum. Artı iki çarpı V iki eşittir. Gazların toplam mol sayısı zaten üç mol. Burayı üç mol olarak alabilirim. Toplam mol sayısına göre orantılıyorum çünkü. Ee, diğer taraftan da e, gazların musluk açıldığı zaman özellikle şunlara çok dikkat edin. sekiz A T M iki mol, iki A T M'yi bir mol şeklinde vermiş. O zaman iki mol gaz sekiz A T M çarpı V bire karşılık geliyor. bir mol gazda iki A T M çarpı V ikiye karşılık geliyor. Bakın orantılamayı böyle de yapabilirim. Buradan zaten ne gelir arkadaşlar? dört sadeleşirse iki tane V bir V ikiye eşit. Yani V bir bölü V iki oranımızı iki bölü bir şeklinde alabiliriz. V bir bölü V iki oranı demiş bir bölü iki. Biz tam tersini bulduk. Çünkü sekiz çarpı V birlik değer iki mole karşılık geliyorsa P V'ler mol sayısıyla doğru orantılıydı. Sıcaklık sabit. iki V iki de bir mole karşılık geliyor demiştik. O yüzden de iki bölü e, şurası iki V bir, bir bölü iki çıktı. Tamamdır. İşlemi ters döndürdüğümüz zaman bir bölü iki çıktı. Peki M musluğu sabit sıcaklıkta açılırsa demiş. Hemen artık bunu bir litreymiş, bunu da iki litreymiş gibi alabilirsiniz. O zaman P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son V son yapalım. P birimiz başlangıçta sekiz, hacmi, hacmi bir alalım. sekiz çarpı bir. Diğerinde ise iki çarpı iki alıyorum. O da eşittir. P sonumuz, V sonumuz ise üç olarak alırsak burası ne yapar? dört, on iki bölü üç. P sonumuz dört A T M düşünün. Bu dört A T M'lik basıncın, dikkat edin, ne kadar oksijene aittir hocam derseniz hacimlerini basınçlarıyla e, Basınçlarıyla hacimlerini çarptığınız zaten molleriyle orantılayabilirsiniz. iki molü bunun kime aitti? iki molü oksijenindi. O zaman bir molü helyuma aitse bir molü helyuma aitse dört A T M'nin ikiye bir oranında dağıttığımız zaman oksijenin kısmi basıncı kesinlikle helyumun iki katı olur. Çünkü mol sayısı ile kısmi basınç doğru orantılı olduğu için. En musluğu sabit sıcaklıkta açılırsa toplam basınç üç A T M olur diyor. Biz dört A T M bulduk. O yüzden bu doğru değil. Yani hangileri doğrudur hocam derseniz bir ve ikiye doğrudur deriz. Evet, şimdi bunu da bir şekilde ifade ettikten sonra arkadaşlar burada bir ve iki. Demek ki hacimlerin arasındaki oran bir bölü iki. Oksijenin kısmi basıncı helyumun iki katı, diğeri değil. sıfır virgül bir mol S O iki gazı için diyor ki kaptaki basınç üç katına çıkıyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Kaptaki basıncın üç katına çıkması demek mol sayısının üç katına çıkması. Yani başlangıçta sıfır virgül bir mol vardı. Eklenen sıfır virgül bir molün üzerine sıfır virgül iki mol olmalı ki mol sayısı üç katına çıkacak. Dolayısıyla basınç da üç katına çıkacak. O zaman eklediğimiz X gazının mol sayısı sıfır virgül iki. Yani S O ikinin mol sayısı sıfır virgül bir, X'in mol sayısı sıfır virgül iki. Kapta X'in kısmi basıncı S O ikinin kısmi basıncının iki katı, evet mol sayısı kısmi basınçla doğru orantılıdır. X gazının bir molü on altı gramdır demiş bize. E şimdi sıfır virgül bir mol ne karşılık vermiş bize? Eşit kütlede diyor. E sıfır virgül bir mol S O ikinin kütlesi altı virgül dört gramdı. Bizim eklediğimiz bu sıfır virgül iki mol X'in kütlesinin altı virgül dört gram olması. O zaman bir molün kütlesini bulursak eklediğimiz o X gazının bir molün kütlesi otuz iki çıkar. O yüzden bu nedir? Yanlış. Kaptaki gaz yoğunluğu evet iki katına çıkar. Çünkü kütle eşit kütlede dediği için hacim aynı. Difüzyon hızı S O ikininkinden büyüktür. Evet, çünkü mol kütlesi daha küçük olursa difüzyon daha fazla oluyor. Ne kadar kütlesi hafifse o kadar hızlı hareket eder. Mantık bu. Son durumda sıfır virgül üç mol gaz vardır. Doğrudur. Evet, geldik gazların su üstünde toplanması kısmına. Biliyorsunuz sıvı buhar dengesinden bahsedeceğiz burada gençler. Öncelikle sıvı buhar basıncını nelerin etkilediğini hemen şöyle kısaca özet olarak yapmak istiyorum. Kapalı bir kaba konulan sıvı her sıcaklıkta buharlaşır. Her sıcaklıkta buharlaşırken sıvıdan gaza geçen tane sayısıyla gazdan sıvıya geçen tane sayılarının Eşitlendiği anda ölçülen basınca biz denge buhar basıncı deriz. Ve bu denge buhar basıncı da sadece üç tane faktöre bağımlı. bir. Sıvının türü, iki. Sıcaklık, üç. Sıvının içinde madde çözünmesi. Sıvının içinde madde çözünmesinde katı çözünürse farklı, sıvı çözünürse farklı yorumlanır. Katı çözünürse her halükarda ne diyeceksiniz? Sıvının buharlaşması azalır. Niye hocam? Çünkü eklenen katı sıvı moleküllerini tutar, buharlaşmayı durdurur. O yüzden hep dediğimiz mantık, yazın işte denizlerin ve normal okyanus sularının baraj suları kadar hızlı buharlaşmamasının nedeni içindeki tuzun suyu tutmasıdır. İşte buhar basıncı bundan ters orantılı etkilenir. Ama içinde sıvı çözdüğümüz zaman da bir karşılaştırma olması gerekir. Nasıl? Başlangıçtaki sıvı, eklediğimiz sıvı. Bu karşılaştırmaya göre ne yapmamız lazım? Buhar basıncı artar ya da azalır yorumu yapmamız lazım. Bu da neyle alakalı hocam? Uçuculukla. Uçuculuk arttıkça buharlaşmanın hem hızı hem de miktarı artar. Uçuculuk azaldıkça da tam tersi olur. İşte ben de burada zaten size onun özetini yaptım. Demek içindeki çözünen sıvının türü özellikle katı çözünürse buharlaşma ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Şimdi özellikle suda çözünmeyen ve asla ve asla tepkime vermeyen gazların suyun üzerinde toplanmasıyla ölçülen bir basıncımız var. Biz burada toplam basınçtan bahsediyoruz. Niye? Birincisi gazın uyguladığı basınç, ikincisi sıvının buhar basıncı. Ve bu toplam basınçta kap hacminden sadece ve sadece gaz etkilenirken buharın basıncı değişmez. Ne zaman? Sıcaklık sabit dediği zaman. Demek ki mesela böyle pistonlu kaplarda getiriyorsunuz. Pistonun hacmini gazın e, üçte birine düşürecek kadar iterseniz basıncını üç katına çıkarmış olursunuz. Ama suyun buhar basıncında hiçbir şekilde bir değişim olmaz. İşte burada bir tane örnek. yirmi beş derecede saf su ve üzerinde diyor toplanmış helyum gazı bulunuyor. Helyumun ve suyun buhar basıncının toplamı yedi yüz yirmi beş. Hemen buradan suyun buhar basıncını toplamdan çıkartıyorum. Buradaki helyum gazı artı su yedi yüz yirmi beşten helyumun basıncını bulmak için yirmi beşini çıkartıyorum. Suyun buhar basıncını. Helyumun basıncı ne çıkıyor buradan? yedi yüz milimetre civa. Şimdi sonra diyor ki bize bunun diyor piston aşağı itip hacmini diyor yarıya indirirsek Gazın, dikkat edin, basıncı hacmiyle ters orantılı. Otomatikman helyumun basıncı ne yapacak? İki katına çıkacak. bin dört yüz milimetre civa olacak. Peki suyun buhar basıncı, o değişmez. Onun üzerine aynen yirmi beş ekleyeceğiz. bin dört yüz yirmi beş milimetre civa oldu. Peki hocam suyun buhar basıncı sabit sıcaklıkta dediği için artar mı? Hayır, değişmez. Helyumun basıncı iki katına çıkar mı? Evet. Hacmi yarıya indiği için. Kaptaki toplam basınç bin dört yüz elli demiş, yanlış. bin dört yüz yirmi beş olmalıdır. Evet, son yıllarda buhar basıncı üzerinde çok yığıldı sorular. İşte iki bin on dokuzda bir tane A Y T sınav sorumuz var arkadaşlar. Bu sorumuzda da potasyum klorat katısı ısıtılıyor. Potasyum klorür katısı ve oksijen gazı bakın suyla beraber bir denge halinde bulunuyor. Diyor ki burada diyor oksijen gazının kısmi basıncını hesaplamak için. Peki olay ne hocam? Olay şu. Kapta toplanan oksijen gazıyla suyun buhar basıncının toplamı. Mevcut şey bu. Peki bizden oksijenin buradan basıncını bulmamız isteniyor. Peki bunlar için ne bilmek lazım? Su üzerinde toplanan gazın toplam basıncı, evet buradan çünkü P toplama ihtiyaç var. yirmi beş derecede suyun buhar basıncı, evet. Peki yirmi beş derecedeki toplam hacmi suyla hiç alakamız yok. Biz toplam basıncı bilirsek, suyun buhar basıncını bilirsek çıkartıp tak diye oradan oksijenin basıncını buluruz. Bize bir ve iki yeterli, üçe gerek yok.